Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın ikinci eleme adayı kim olur? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da dün akşam haftanın ilk dokunulmazlığını kırmızı takım kazanarak mavi takım konseyinde Sevgi'nin ismi haftanın ilk eleme adayı oldu. Sizce Sevgi aday olmayı hak etti mi? Önceden de tahmin ettiğimiz gibi Adem Kılıççı sadece beş ödül cezası aldı. Sizce bu ceza yeterli mi yoksa size de mi az geliyor? Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar ikinci dokunulmazlık için güç oyununa ve vücut dayanıklılığına bağlı bir oyun oynayacaklar. Survivor'ın geleneksel oyunlarından bir tanesi ve bu akşam daha dayanıklı olan taraf kazanan takım olacaktır. Fakat ondan önce fragmanda Batuhan'ın yüz aşağı suya düştüğünü ve burnunu çarparak büyük ihtimalle burnunda bir kırık oluştuğunu görüyoruz ki burnu da kanıyor. Umarız Batuhan'ın ciddi bir şeyi yoktur ve buradan ona da geçmiş olsun diliyoruz. Ayrıca kazanacak olan takıma gelmeden önce Survivor'da bir yarışmacı önceden Aysu'nun yaptığı gibi Survivor'a gelmeden kendine yiyecek temin etmek için bir yol bulmuş ve bu Acun Medya tarafından anlaşılmış. Bu yarışmacı da bu akşam açıklanıp bir ceza alacaktır. Aysu önceki sene beş ödül cezası almıştı. Büyük ihtimalle bu yarışmacı da beş ödül cezası alır. Peki bu isim kim? Açıkçası ben yeni gelen isimlerden biri olduğunu düşünüyorum ve fragmana baktığımızda çoğu kişi de Poyraz'ın böyle bir şey yaptığını söylüyor. Fakat fragman bir ters köşe olabilir ve eğer Poyraz olmazsa Hikmet ve Yunus Emre ikilisinden birinin de olabileceğini düşünüyorum. Fakat Hikmet'in olma ihtimali birazcık daha fazla. Kazanacak olan takıma geldiğimizde ise çok fazla da uzatmadan bu akşamki oyuna baktığımızda kol ve bacak kuvveti gerektiriyor. Ayrıca dayanıklılık da istiyor. Fakat hepsinden önce bence vücut ağırlığı hafif olan taraf kazanan takım olacaktır. Ve takımlara baktığımızda mavi takımın vücut ağırlığının daha az olduğunu düşünüyorum. Ve ortalama az oldukları için bence mavi takım bu akşam ikinci dokunulmazlığı kazanacaktır. Eğer tahmin ettiğim gibi mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan çok yüksek ihtimalle Serenay haftanın ikinci eleme adayı olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.